Bismillah. Kalplerin keşfinde 10. bölüm olan aşk konusunu okumaya devam ediyoruz. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men atallahu bi kalbin selim. Ne malın ve ne de çocuğun fayda vermeyeceği gün yalnız Allah'a temiz kalple gelen müstesna buyurmuştur. Yüce Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinde Şuara suresi 88-89 böyle buyurmuş. Yevme la yenfe'u, o gün hiç fayda vermez. Malun bela benun, ne mallar ne de oğullar.